Efendim, CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı metro ve tramvay çalışanları toplu iş sözleşmeleri görüşmelerinde uzlaşma sağlanamaması üzerine greve gitti. Sabahın erken saatlerinde metro ve tramvayı kullanmak isteyen vatandaşlar mağdur oldu.
Yeter ki emekçinin emeğinin karşılığını verin.
CHP tarafından yönetilen belediyelerde yaşanan grevlere bir yenisi daha eklendi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in emekçilerin isteklerini görmezden gelmesi metro ve tramvay çalışanlarını greve sürükledi. İzmir'de toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde uzlaşma sağlanamaması üzerine greve gidildi. İzmir Metro Anonim Şirketi adına yetkilendirilen sendikaların yürüttüğü ve 625 çalışanı ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden sonuç alınamadı.
Son dakikaya kadar elimizi uzattık. Yeter ki emekçinin emeğinin karşılığını verin. Kapımız her zaman açık. Bize bu grev kararını uygulamaya koymakta zorlayanlar, zorda bırakanlar artık bundan sonra düşünsünler. Her zaman diyoruz açık kapımız.
Tarafların refah payları ve enflasyon farklarını da içeren 11 maddede anlaşamadığı öğrenildi. Öte yandan sabahın erken saatlerinde metro ve tramvayı kullanmak isteyen vatandaşlar duraklarda bekleyip belediye otobüsleriyle iş yerlerine gitmeye çalıştı.
Saat 5'te işe gidiyoruz. Geliyoruz, metro yok. Nasıl olacak bu?
Vatandaşı da düşünmek lazım. Bu insanlar işe nasıl gidecek? İnşallah fazla uzun sürmez.
Efendim, şimdi çok kıymetli bir konuğumuz var. İzmir'le alakalı olarak bu bütün yaşanan sorunları konuşacağımız Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin bizlerle beraber. İyi geceler diliyorum, yayına hoş geldiniz.
İyi geceler efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi bugün oradaki duruma en hakim olan insanlardan biri de sizsiniz, vatandaşlardan biri de sizsiniz. Vatandaşların bugün İzmir'de yaşadığı sıkıntılar neydi? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bir belediyecilik ekranlara da getiriyoruz biz, göremiyoruz. Siz ne söylersiniz, neler yaşıyorsunuz İzmir'de?
Efendim İzmir'de bu sabah günlük 500 bin insanımızın kullandığı İzban, metro, tramvay hatlarında, metro ve tramvayda bir grev söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sabah 4'ten itibaren bugün İzmir bir trafik keşmekeşiyle karşı karşıya idi.
İnsanlar öğlene doğru işlerine gidebildiler. Gecenin geç saatlerine kadar da evlerine gidemediler. Böyle bir kaos yaşanıyor bugün İzmir'de. Yarın da devam edecek zannediyorum.
Hmm.
Allah yardımcımız olsun.
Tabii, tabii.
Allah bütün CHP'den İzmir'i de kurtarsın diyorum efendim.
Evet, peki vatandaşlardan size gelen şikayetler mutlaka vardır diye düşünüyorum başkanım. Yani ne söylüyorlar, ne anlatıyorlar?
Ben çok İzmir'de söylediğim gibi 500 bin kişi kullanıyor bu ulaşım hattını.
Tabii. Hı hı.
Günlük 500 bin kişinin kullandığı bir ulaşım hattından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bugün çalışmadı.
Hı hı.
Aniden. Dün belli oldu zannediyorum.
Hı hı.
Evvelki gün belli oldu.
Hı hı. Hı hı.
Efendim insanlar bugün işlerine gidemedi. Sabah saat 10'da trafik halen kilitli idi.
Hı hı. Hı hı.
Akşam saat 8'de trafik kilitliydi.
Hı hı.
5'te işinden çıkan insanlar saat 9'a kadar evlerine dönemediler.
Evet.
Otobüsler artırılmaya çalışıldı. Bu açık otobüsle kapatılmaya çalışıldı.
Hı hı.
Ama maalesef çok büyük bir
Tabii.
sayı.
Tabii.
Bunun kapatılması mümkün değil.
Tabii.
Zaten İzmir trafik açısından zor bir şehir.
Hı hı.
Yani trafik problemimiz bizim zaten var.
Hı.
Yıllardır birikmiş problemlerden bir tanesi trafik. Bir de bunun üstüne grev söz konusu olunca çok büyük sıkıntı insanımız maalesef.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii insanlar işine gidecek, evlerine gidecekler. Dolayısıyla toplu ulaşımla gidecekler. Yani toplu taşıma araçları, kent içi taşımacılık çok önemli bu noktada. Özellikle trafik, yani zaten Veysel Şahin'in de anlattığı, Veysel Başkan'ın da anlattığı o zaten trafiği sorunlu olan bir şehrin bir de insanlar toplu taşıma araçlarını kullanıyorlar.
Evet.
Ama o gün, yani bugün için kullanılamayan toplu taşıma araçları insanların hususi araçlarını trafiğe çıkarmasıyla iyice keşmekeş bir hal aldı. Peki İzmir'de belediyecilik anlayışıyla alakalı olarak, yani daha fazla, daha çok hani sizin dikkatinizi çeken, vatandaşların da şikayet ettiği konular, bunun dışında başka neler var? Yani elbette çok büyük bir problem, yarın da devam edecek, hem de Haftanın ilk iş günü ve ikinci iş günü, yani oldukça yoğun pazartesi ve salı. Dolayısıyla yine problemler olacaktır. Şimdi üretken belediyecilik dediğimiz zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün teşkilatları, bütün belediyeleri bu noktada vatandaşa en iyi ve en üstün hizmeti her noktada veriyor elinden geldiğince. Şimdi siz neler söylersiniz?
Evet.
Nasıl bir çözüm, nasıl bir üretim olması lazım? Belediyecilik anlayışı nasıl olmalı?
İzmir Efendim, İzmir 30 yıldır CHP tarafından yönetilen bir şehir.
Hı hı.
4 yıldır da Tunç Soyer yönetiminde.
Hı hı.
Biz Tunç Soyer'e Pagosçu Tunç diyoruz. Kendisi Pagosçudur, Rum severdir.
Hı hı.
Ne İzmir'i sever efendim, ne şehri sever, ne şehrin insanına bugüne kadar bir hizmet etmişliği vardır. Devletten aldığı kaynakların tamamını çarçur eden, hizmet üretmeyen, borçlanan bir İzmir'den bahsediyorum.
Hı hı. Hı.
Göreve geldiğinden bu yana 4 yılda 8 bin kişiyi işe alan, 8 bin kişiyi işe dolduran HDPKK'lı Tunç Soyer maalesef şehri de yönetmemekte.
Hı hı.
Efendim, İzmir'de 3 yıl önce, yani 30 Ekim'de 3 yılımız dolacak bir deprem oldu İzmir'de.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediye binası da bu depremden etkilendi.
Hı hı.
Bina bir yıl önce yıkıldı. Enkazı halen yerinde duruyor.
Hı hı.
Bakın, yanlış anlamıyorsunuz. Binanın enkazı halen yerinde duruyor. Binanın enkazı kaldırılıp götürülmedi.
Hı hı.
Binanın yerine ne yapılacağı, nasıl yapılacağı, kaç katlı yapılacağına karar verilemedi. Bir yarışma yapılacakmış. Bir yarışma sonunda belli olacakmış.
Hı hı.
Ama deprem geçeli 3 yıl oldu. 3 ay sonra 3 yıl olacak. Yani tam 33 ay oldu.
Evet.
33 aydır, 3 yıla yakındır İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı, Tunç Soyer'in İzmir'e yaptığı sadece 3 tane deprem heykeli.
Hı hı.
Yanlış duymadınız efendim. Yani yanlışlıkla söylemiyorum.
Evet.
33 ayda İzmir'e yaptığı sadece 3 tane deprem heykeli.
Hı hı.
Depremin anısına 3 adet deprem heykeli yaptı.
4 yıldır kentsel dönüşümden kaynaklanan 930 tane kentsel dönüşüm adına ev yaptı.
Hı hı.
Yani İzmir'in 650 bin yeni konuta ihtiyacı var. İzmir'in %75'i depreme dayanıksız konutlardan oluşmakta.
Evet.
Dolayısıyla 650-700 bin civarında İzmir'in yeni konuta ihtiyacı var. 900 tanesi yapıldı.
Hı hı. Hı
Kalanı bu hızda yapılırsa herhalde 100 yıl sürecek. Böyle bir kaos şehrinde yaşıyoruz biz. İzmirliler böyle bir CHP zihniyetiyle karşı karşıya.
hı.
Gelin siz Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliğini aramayın, anlatmayın.
Evet.
Böyle zor durumdayız efendim bizler. İnşallah önümüzdeki seçimlerde İzmir'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliği ile tanışır da bizi bu kaostan kurtarır Milliyetçi Hareket Partisi.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Peki sadece bunlarla sınırlı değil elbette. Yani kentsel dönüşümle ilgili atılan adımlar çok yavaş olduğunu söylüyorsunuz. Aynı zamanda üretken belediyecilikten Tunç Soyer'in ekibinin anladığının sadece bir heykeli törenle açmak, hizmete sunmak olduğunu.
Üç heykel. Bir heykel de heykel efendim.
Değil mi? Efendim?
Kentsel dönüşüm adına da İzmir'de Örnekköy'de bir kooperatifleşme sistemiyle
Hı hı.
bir konut başlattı.
Hı hı.
Zannediyorum 350 daire.
Hı hı. Hı hı.
Burada da beton ve demirin çalındığı tespit edildi. Tespit eden kurum belediyenin kendi kurumu. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu eksikliği tespit eden birimi, belediyenin birimini lağvetti.
Hı hı. Öyle mi? Hı.
Bu kentsel dönüşüm yapılan demir ve beton eksikliği tespit edilen inşaatların kooperatifinin başkanı mevcut CHP'nin İzmir İl Başkanı.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir efendim zulüm içerisinde İzmir, böyle bir sıkıntı içerisinde İzmir böyle bir sıkıntıyı yaşıyor. Yani daha size İzmir'in koktuğunu, yani Körfez'in kokusundan bahsetmedim.
Evet.
Daha size İzmir'de sivrisineğin bizi perişan ettiğini anlatmadım.
Tabii.
İnsanlar sivrisinekten perişan durumdalar. Yani sivrisinekle mücadeleyi başaramayan, beceremeyen bir belediyeden bahsediyoruz efendim.
Evet, evet. Tekrar valla sabır diliyorum. Öyle anlattınız ki gerçekten İzmir'de yaşayan vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun. Bugün trafik keşmekeş olduğunu söylüyorsunuz. İnsanlar mağdur, belki de işlerine gidemediler. Yani öyle değil mi? Belki de evet.
Gidemediler. Gidemediler. Trafik altü üstü yani insanlar Karşıyaka'dan, Buca'dan Konağa, merkeze 2 saatte, 2,5 saatte gelebildiler ancak. Yani bu söylediğim yerler 10 kilometredir, 12 kilometredir.
Hmm.
15 kilometre olan yok. Gaziemir 15 kilometredir. 2,5 saatte geldi arkadaşlar bugün Alsancak'a, Gaziemir'den.
Hı hı. Peki duyduğunuz var mı?
Böyle,
Hiçbir açıklama, belediyeden gelen herhangi bir durum ya da işte grevi önlemek için ya da ikna için herhangi bir adım attılar mı?
efendim öyle bir adım atılmadı. Yalnız Büyükşehir Belediye Başkanı bir tweet attı bugün.
Hı hı.
Çok üzgünüm, gayret ettik olmadı dedi diye tweet atmış.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar Tunç Soyer'in adetidir. Yağmur yağınca sel gelir. Sel gelince suçu yağmura bulur. Der ki yağmur çok yağdı. Efendim ev yıkılır, der ki deprem oldu. Şimdi de suçu grevdeki işçilerin, emekçilerin üzerine atıyor.
Hı.
Asıl açıklamayı da eşi Neptün Soyer yaptı. Daha ilginç olanı,
Hı hı.
yani Büyükşehir Belediyesi'nin başkanının yaptığı açıklama, çok üzgünüm, gayret ettik olmadı ama eşi Neptün Soyer hanımefendi efendim İzmir'de işçilerin haksız yere greve gittiklerini işte ve insanımızı zor durumda bıraktıklarını filan ifade eden bir açıklama yaptı.
Hı.
Zannediyorum hanımefendi yönetiyor İzmir'de. Yani o daha açık şeyli, geniş açıklamayı Neptün Hanım yapmış efendim.
Evet.
Böyle de bir ilginçlikle karşı karşıya kaldık. Hani belediye başkanının yaptığı daha geniş bir açıklama olmadı maalesef.
Evet, belki de öyle, yani bir şey diyemiyorum. Neyse şimdi tamam söylemeyeceğim. Bir şey <laughs> söylemeyeyim. Bir şey söylemeyeyim. Allah sabır versin o zaman size. İzmir'de yaşayan vatandaşlara da aynı şekilde.
Evet, yani Bize yakışmayacak şeyler. Hani bana yakışmaz, bir ülkücüye de yakışmaz, size de yakışmaz, bana da, ama açıklama böyle olduğu için ben bunu söyleme gereği duydum.
Tabii. Evet. Tabii, tabii canım, yani sizinle ne alakası var? Sizlik bir şey yok yani. Ne yapıldıysa onu söylüyorsunuz. Tabii.
Evet, maalesef durum bu efendim. Yani İzmir böyle bir handikapla karşı karşıya.
Gerçekten öyle.
Ben gene gecenin bu saatinde duamız olsun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliği ile inşallah tanışır. Efendim çalışma imkanı bulur İzmir'deki ülkücüler de hizmet etme imkanı bulur İzmirlilere de. Hem bizi tanımış olurlar, hem bizi anlamış olurlar, hem de biz de İzmirli'ye, İzmir'e hizmet etmiş oluruz inşallah efendim.
Hı hı hı. Peki. Allah yardımcınız olsun her türlü o zaman diyeyim size. Sabırlar diliyorum efendim. İyi geceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin bizlerle beraberdi.